Artlist dot I O.
Alarko gayrimenkul grafiğimizde verdiğimiz hedef noktamız olan kırk bölgesi bu hafta için gerçekleşmiş oldu. Fakat üzerinde kalıcı kapanışları yapamadan tekrar hafif bir düzeltme ile o bölgedeki kanal bölgemizin kesişme noktasına tam bir şekilde oturmuş ve o bölgeden tepki verme ihtimalini oluşturan bir e, kapanışla kapanmış gözüküyor. Bunu verebilirse yukarı hareketi başlatarak yeni hedef bölgemiz olan kırk beş bölgesine kadar gitme ihtimalini çoğaltan şablon durumunu gerçekleştirme, hatta daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini çoğaltan şablon durumunu gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tabii bunun için de öncelikli olarak yukarıdaki hedef noktamız, yakın hedef noktamız olan kırk bir elli bölgesinin üzerine geçiş yapması gerekiyor. O bölgenin üzerine geçiş yaparak kapanışları sağlayabilirse kırk beş ve daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen şablonun başlangıcını oluşturmuş olur. Bunu yapamadığı sürece geri çekilmelerle bu bölge arasındaki güçlenme hareketlerini devam etmek için bir süre yatay bir hareketle de bu bölgede devam edebilir. Geri çekilme bölgelerimizde yarı yarıya stop bölgemiz otuz altı seksen beş ve kesin stop noktamız olarak da otuz beş bölgesini takip edebiliriz. Bu bölgelerin altlarına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını sürdürebilecek şablon durumunu meydana getirebilir. Bu bölgelerin altına düşüşlerde de kanal düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesi otuz bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturacağından dolayı otuz bölgesine kadar düzeltme durumu sürerse yukarı hareketlerin devamı için bir müddet daha güçlenme hareketlerini bu ara bölge içerisinde yapma ihtimalini oluşturan şablon durumu meydana gelir.
Artlist dot I O.
Emlak konut grafiğimizde verdiğimiz iki doksan hedefi bu hafta için o da gerçekleştirmiş. Üzerinde kapanışlar yapmış ve hatta onay alan bir kapanışla da kapandığı için şu şablon bölgemizin ara bölgesinde süreci devam ettirip güçlenme hareketleri yapabilir veya geri çekilme ile tekrar yarı yarıya stop bölgemiz olarak belirlediğimiz iki yetmiş beş bölgesine kadar da geri çekilme ihtimallerini oluşturarak bu yükselişin devamını güçlenmesi için daha yukarıdaki yeni hedef bölgemiz üç bölgesi, üç yirmi beş bölgesi Ve daha yukarıda da üç elli beş bölgesine kadar gitme ihtimalini oluşturmak için bu bölgede güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra yukarı hareketlerin devamını oluşturabilecek şablon durumunu meydana getirmeye çalışacaktır. Bu ara bölge altına düşüşlerde de tabii ki iki elli beş kesin stop bölgemiz olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına düşüşler şablon durumunu biraz etkileyeceği için daha geri düzeltmelerde yukarı hedefleri geciktirme ihtimalini oluşturan şablon durumunu meydana getirir. O yüzden burada iki yetmiş beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece hızlı bir yükselişle üç yirmi beş ve üç elli bölgesine kadar da yükselişini devam etme ihtimalini çoğaltan şablon durumunu meydana getirebilir.
Artlist dot I O.
Halk gayrimenkul grafiğimizde hedef noktamız iki yirmi olarak devam ediyor ve tepkisi hareketleri yükseltecek şablon bölgemizin üst bölgesini test etmiş. Yani iki on beş bölgesini test etmiş. Fakat üzerine geçiş yapıp kapanışlar olmadığı için iki yirmi daha yukarıdaki iki otuz beş bölgesi olan yükselişlerini yapamadan geri çekilmeyle beraber de şablon bölgemizin içerisindeki güçlenme hareketlerini devam ettiriyor gözüküyor. Bu bölgede devam ettiği sürece güçlenme hareketlerini sürdürüp yukarı hedeflerinin devamını mutlak surette getirebilir. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz şablon bölgesinin altı bir doksan beş bölgesi ve bir seksen sekiz bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşlerde düzeltme kanal bölgesinin içerisindeki alt bölgeye kadar, yani bir yetmiş beş bölgesine kadar düzeltme ihtimallerini de göz önüne almak gerekir. O yüzden bu bölgelere yaklaştıkça zincir stop emirlerimizi kademe durumlarına göre yazmamız gerekiyor. Bu, bu ara bölgedeki güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra yukarıda iki yirmi hedefini ve iki otuz beş hedefine e, gitme ihtimalini oluşturan şablon durumunu meydana getirebilirse şu zirve bölgesi olan iki kırk beş iki elli bölgesine kadar yükselişlerinde yapma ihtimalini çoğaltan bir şablon durumunu da meydana getirebilir.
Artlist dot I O.
Işıklar Holding grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon durumumuzda doksan üç hedefimiz vardı. O hedef bu hafta için gerçekleşti. Fakat üzerine geçiş yapıp kapanışlar olmadığı için burada tekrar güçlenme hareketlerini devam ederek öncelikli olarak doksan beş üzerinde kapanıştan sonra yakın hedef bölgesi olan birli bölgeye doğru bir yükseliş yapma ihtimalini oluşturabilir. Birli bölge üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse artık yükseliş kanalı bölgesinin üst bölgesine geçtiği için yeni bir bölge oluşturarak bir yirmi hedeflerine doğru gitme ihtimalini oluşturan şablon durumunu meydana getirmek için bir e, yükseliş şablonunu meydana getirmeye çalışacaklar gözüküyor.
Tabii geri çekilmelerde bu şablonun bozulmaması için özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan sıfır seksen beş bölgesinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. sıfır seksen bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına düşüşte şablon durumunun bozulma ihtimali meydana geleceği için zincir stop emirlerimizi kademe durumlarına göre yaklaşma olursa o bölgelerde mutlak surette yazmamız gerekebilir. Çünkü bu şablonun bozulması yukarı gidişinin engellenmesi şeklinde olacağı için daha derin düzeltme durumlarına doğru geçen bir sürecin işaret olacağından dolayı mutlak surette bu bölgelerde stop yapma durumunu değerlendirmek gerekiyor. sıfır doksan beş üzerindeki kalıcı kapanışlarda artık bu bölgenin tamamıyla dip oluşumunu tamamladığı ve yükseliş kanalının başlayarak daha yukarı hedeflere gitme ihtimalini çoğaltan bir şablon durumunu meydana getirecektir.
Artlist dot I O.
İhlas Gayrimenkul grafiğimizde bir tepkisel hareket oluşmuş bu hafta, fakat şablon bölgesi direncine yaklaştığı sırada, yani sıfır seksen beş bölgesine yaklaştığı sırada tekrar geri çekilerek yarı yarıya stop bölgemiz olan sıfır yetmiş beş bölgesini test etmiş ve o bölgede de tutunma hareketini yapan bir durum gösterdiğinden dolayı burada güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra sıfır seksen beşi geçerek sıfır doksan bölgesine kadar olan yükselişlerini yapma ihtimalini oluşturacak şablon durumunu meydana getirmiş gözüküyor. Bu bölge arasında güçlenme hareketlerini yaptıktan sonra sıfır doksan hareketi gerçekleşip o bölgede aynı burada olduğu gibi yatay yaparak daha yukarı hareketlerin devamını getirmek isteyen bir şablon durumunu meydana getirirler. Tabi sıfır doksan bölgesine yükselişi gerçekleştirebilirse ve o bölgede kalıcı hareketlerini devam ettirebilirse bu bölgenin artık dip oluşumunu tamamlayıp yükseliş kanalını başlatarak daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir şablon durumunu meydana getirebilirler. Tabi burada en üst bölge olarak şu burada oluşan zirve bölgesi birli bölgeye yakın olan sıfır doksan sekiz bölgesi en yakın hedefteki yüksek hedef olarak da takip edilebilir. Geri çekilmelerde sıfır yetmiş bölgemiz kesin stop bölgesi olarak güncel durumda devam ediyor.
Artlist dot I O.
Kiler Gayrimenkul grafiğimizde şablon durumumuzda bir otuz hedefimize doğru tepkisel hareketlerle yükselişlerini devam ettirmiş gözüküyor. Tabii bir otuz bölgesi önemli direnç konumunda şablon durumunun dip oluşumunu tamamlaması için bir otuz bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor. O bölge üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece tekrar geri çekilmelerde aşağıya düşüş ihtimallerini göze almak gerekir. Tabii şu an için destek bölgemiz bu bölgedeki yakın destek olan bir on beş bölgesi destek olarak çalışmış gözüküyor.
bir on beş bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece bir otuz hedefini gerçekleştirebilir ve bir otuz hedefinin üzerinde de kalıcı kapanışlardan sonra bir elli bölgesine kadar yükseliş ihtimallerini de gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir gözüküyor. Ve bu bölge üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra dip oluşumunu tamamladığı için yükseliş kanalının başlangıcını oluşturan şablon durumunu meydana getirmeye çalışacaktır. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz olarak bir sıfır beş bölgesi, kesin stop bölgesi olarak da doksan beş bölgemizi takip etme durumumuz devam ediyor. Bu bölgelerin altında düşüşler buradaki dip oluşumunu tamamlamadığı için daha aşağıda dip oluşumunu meydana getirme ihtimalini oluşturabileceğinden dolayı stop bölgelerimizi mutlak surette değerlendirelim. Kademe durumları yaklaştığında sıfır doksan beş bölgesine zincir stop emirlerimizde mutlak surette yazmamız gerekiyor.
Artlist dot I O.
Vakıf gayrimenkul grafiğimizde yükselişlerini devam ettirerek iki on üç hedefimizin üzerine hızlı bir yükselişte bir yükseliş yapmıştı ve yeni hedef bölgemiz olan iki kırk bölgesini gerçekleştirme ihtimali oluşturmuştu. Fakat gördüğünüz gibi bu bölgede kalıcı kapanışları devam ettirmeye çalışarak güç kazanma hareketlerini şu yükselişin onayı olarak algılayabiliriz. Ve bu bölgedeki oluşturduğu şablon durumunu devam ettirdiği sürece de kaldığı sürece bu bölgede yukarı hareketlerin devamını, yani iki kırk bölgesini test etme ve geçme hareketlerini yaparak yükseliş kanalının daha yukarıdaki hedeflere doğru getirmek isteyen bir şablon durumunu meydana getirmeye çalışacaktır. Fakat buradan geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemizin altına düşmesi, şablon bölgemizin kesin stop bölgesine kadar olan ikili bölgeye bir geri çekilme meydana getirebilir. Fakat ikili bölge altına düşüşler olmadığı sürece, özellikle de düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesi olan şablon durumunda bir doksan beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını büyük ihtimalle devam ettirecek ve daha yukarıdaki yeni zirve oluşumlarını meydana getirmek isteyen bir şablon durumunu meydana getirecektir. Yani buradaki en önemli nokta artık bu bölgedeki bu tepkisel hareketi boşluklu olan bir tepkisel hareket olsa bile daha yukarıya taşıması için ikili bölge bir doksan beş bölgesinin altına düşüşlerin olmaması. Bu düşüşlerin olmadığı sürece daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen vakıf gayrimenkul grafiğinin şablonunu oluşturmuş durumdalar.
Artlist dot I O.